Bir yerde okumuştum. Tiroid hormonlarından biri sanırım TSH yüksekliği osteoporozla bağlantılı olabiliyormuş.
Aslında düşük TSH ile bağlantılı.
Ya pardon, yanlış söyledim, düşük demek istedim. Peki aralarındaki bağlantı nedir?
Yani doktor sana sadece "Esra, hipertiroid olmuşsun, tiroid ilacını bırakmalısın, bu hiç iyi değil" demiyor. Bir de üstüne kemiklerin eriyecek, osteoporoz olacaksın, kalp krizi geçireceksin gibi şeyler söylüyor. Ama bunların hepsi gerçeği yansıtmıyor. Şöyle düşün, 75 yaşında bir kadın var, hiç hareket etmiyor, ağırlık kaldırmıyor, yürüyüş bile yapmıyor, magnezyum almıyor, kemik sağlığı için çok önemli olan D vitamini ve K vitamini desteği almıyor, östrojen veya progesteron gibi hormonları hiç kullanmamış. Yani kemiklerini koruyacak hiçbir şey yapmıyor. Ve sen bu kişiye yüksek dozda tiroid ilacı verirsen TSH seviyesi düşer ve bu durumda eğer osteoporozu yoksa önümüzdeki 5-10 yıl içinde geliştirme ihtimali ortaya çıkar. Çünkü vücutta kemikleri destekleyen başka hiçbir şey yok. O zaman düşük TSH gerçekten kemik yoğunluğunu etkileyebilir. Ama tekrar edeyim, şimdi kendimden örnek vereceğim. Yaklaşık 17 yıldır sadece T3 kullanıyorum ve oldukça yüksek bir dozdayım. Günde iki kez 75 mikrogram alıyorum, yani toplamda 150 mikrogram, bu epeyce yüksek bir doz. 200 mikrogramda olan birkaç hastam var ama tanıdıklarım arasında en yüksek doz alanlardan biriyim. Magnezyumumu alıyorum, D vitamini alıyorum, K vitamini ile birlikte D vitamini de alıyorum. Kemiklere yük bindiren egzersizler yapıyorum. Üst üste 2 yıl DEXA taraması yaptırdım. Kemik kaybına dair hiçbir işaret yok. Sıfır. TSH seviyem 0.0007 ve yaklaşık 17 yıldır böyle. Bu da tüm o iddiaları tamamen çürütüyor.
Hormonlara, kadın ve erkek hormonlarına çok odaklı olduğunu biliyorum. Geç dönem perimenopoz ve menopoz semptomlarıysa hipotiroidi ile oldukça benzer. Peki bunları nasıl ayırt ediyorsun ya da bir kişi nelere dikkat etmeli? Ne yapmalı?
Biz hepsini test ediyoruz. Yani ben asla sadece tiroidi test etmiyorum. Her zaman hormonlara da bakıyorum. Çünkü tüm tabloyu görmek istiyoruz ve gördüğümüz her şeyi ele almak istiyoruz. Benim için büyük bir uyarı işareti, özellikle medikal sistemde ama fonksiyonel tıpta da sadece hormonların test edilip tedavi edilmesi. Diyelim ki bir menopoz uzmanına gittin. Evet, sana östrojen veriyor, progesteron veriyor, testosteron veriyor ama tiroidi tamamen göz ardı ediyor. Sadece bu tarafa odaklanıyor ve kişi şöyle diyor: "Şimdi biraz daha iyi hissediyorum. Ateş basmalarım geçti ama hala kilo alıyorum, hala yorgunum, saçlarım dökülmeye devam ediyor." İşte bu kimsenin tiroidle ilgilenmemesinden kaynaklanıyor. Benim şöyle bir teorim var. İkisini aynı anda ele alıyoruz. Ben buna her şeyi birlikte ele alma yaklaşımı diyorum.
Yani evet, tiroidi de hormonları da aynı anda tedavi edeceğiz. Birine bakıp diğerini görmezden gelmeyeceğiz. Belirtiler birbiriyle örtüşüyor. Dolayısıyla bunu ele almanın yolu her ikisini de test etmek ve gerekirse her ikisini de tedavi etmektir. Şimdi, tabii ki tiroid fonksiyonu tamamen normal olan kadınlar da oluyor ki bunu kendi pratiğimde de gördüm. Bakıyorum ve diyorum ki bak burada bir sorun yok, tiroidin gayet iyi görünüyor. Ama sonra şuna bakıyorum, hormon neredeyse hiç yok. Yani semptomlarına neden olan şey tiroid değil, düşük hormon düzeyleri. Elbette tiroidi de takip edeceğiz, gözümüz üzerinde olacak. Ama burada asıl sorun düşük hormon düzeyleri. Yani ne görüyorsan onu tedavi etmelisin. Ve her şeyi net görebilmek için test yapman şart.
Aslında en başta sen de söyledin. Menopoz gibi hormonal değişimler hipotiroide de yol açabiliyor. Bu da demek oluyor ki neredeyse her 10 yılda bir tiroid fonksiyonu değişmeye devam ediyor. Gittikçe hipo hale geliyor. Bu şu anda uydurduğum bir kelime ama güzel uydu. Yani sürekli daha da yavaşlıyor. Çünkü kişi yaşlandıkça metabolizması da yavaşlıyor, değil mi?
Bu ancak gereken ilgi gösterilmezse geçerli olur. Ben her zaman şöyle derim, semptomlar bedenin bize verdiği bir hediyedir. Bu hediye de şunun içindir. Bak burada bir şeyler oluyor, dikkat etmen gerekiyor. Şimdi eğer o hediyeyi, yani semptomlarımızı, yani belirtileri görmezden gelirsek onlar giderek daha da şiddetlenecek ve kötüleşecek. Yani görmezden gelindiğinde yıllar içinde daha çok ve daha yoğun semptomlarla karşılaşacaksın. Tedavi edilmeyen ve ihmal edilen hipotiroidi sorunları da artacak. Bu yüzden önemli olan erken yakalamak ve bedeninin sana verdiği bu sinyalleri dinlemek. Sonra test yapıp uygun olduğunda tedavi etmek gerekiyor. Yıllar geçtikçe tıpkı östrojen, progesteron, testosteron hormonlarında olduğu gibi protokolde bazı ayarlamalar yapmak gerekecek. Ama bir kere o protokole başladıktan sonra görmezden gelinirse ortaya çıkacak yoğun semptomlardan büyük oranda korunmuş olacaksın.
Doktora gitmeden önce kadın ve erkeğin hangi semptomlara dikkat etmesi gerektiğini de söylemiştin. Tabii hepsi aynı anda olmaz diye tahmin ediyorum, değil mi?
Tamam, şimdi sayacağım semptomlar tüm belirtileri kapsamıyor ama en yaygın olanlar bunlar. Ben hep derim ki eğer 3 veya daha fazlası sende varsa hemen doktora git ve bir hipotiroid tahlili yaptır. Az önce bahsettiğimiz tüm tahlillerden yani testlerden birini yaptır ve sonuçlara sadece normal diye bakma, ideal seviyede olup olmadığına bak. Aslında web sitemizde drami.com labs yani dramie.com .com Labs adresinde interaktif bir platform var. Yani Türkiye'deki laboratuvar değerlerin Amerikan laboratuvar değerlerine uymayabilir, belki biraz dönüştürmen gerekebilir ama bu platformda laboratuvar sonuçlarını giriyorsun ve sana bunun ne anlama geldiği hakkında geri bildirim veriyor. Platformda tiroidi, hormonları, insülini ve hemoglobin A1C'yi kapsıyoruz. Yapman gereken test yaptırmak ve şu semptomlara dikkat etmek: kilo almak, kilo verememek, saç dökülmesi, yorgunluk, tam anlamıyla vücudu saran bitkinlik hissi, kas zayıflığı ve ağrıları, kaşlarının dış köşelerinin incelmesi, kuru cilt, saç dökülmesi ki bu genel bir dökülme olabilir ya da saçların kırılabilir, incelir ya da belli bir uzunluğa ulaşmayabilir. Soğuğa ve sıcağa tahammülsüzlük, genellikle düşük vücut ısısı, düşük kalp atış hızı, yüksek ya da düşük tansiyon, donuk omuz ki bu çok önemli bir belirti. Migren, boğazda şişlik, ses kısıklığı ve kuru boğaz hissi de olabilir. Eğer boğazını yokladığında herhangi bir kitle veya nodül hissediyorsan, eğer nodülün ya da guatrın varsa ve doktorun sadece takip etmeni, beklemeni söyledi ise bu tiroidle ilgili ciddi bir sorunun işaretidir. Çünkü tiroid, vücudun ana bezi olduğu için tüm organlarını ve sistemlerini etkiler. Kabızlık da büyük bir sorun. Şişkinlik, mide yanması ve sindirim problemleri de yaşanabilir çünkü her şey sindirim sisteminde çok yavaş ilerliyor. Yani tiroidle ilgili olabilecek tepeden tırnağa tüm semptomları kapsıyor.